Evde yağ yok, yemek yok, çayım yok, şekerim yok, çocuklara yemeğe bir şeyim yok. Çocuklar baktım açlıktan 2 gün yemediler bir şey.
İş arıyorum abi. İş arıyorum, çok arıyorum ama veren yok. Daha zaten söylüyorlar kapıdan geri girmez. Romansın diyor, sen gelme diyor yani.
Nasıl hissedebilirim? Oturuyorum ağlıyorum. Başka ne yapabilirim? Çocuklarıma üzülüyorum herhalde. Böyle bir şey olur mu ya? Çoluk çocuk aç.
Eve hiç ekmek getiremediğim zamanlar da oluyor abi ya. Bazen eve aç geliyoruz. Bazen çocuklar diyor ki ekmek yemek yok mu diyor. Ne yiyeceğiz diyor biz. Ya zaten orada insan psikoloji bozuluyor zaten yani. Yani deli oluyor yani insan orada zaten. Kafayı yiyorsun, oraya buraya gidiyorsun. Gene yok abi. Gece bazen çok yattık yani yemek yemeden. Yani ağladığımız günü bile biliyoruz yani.
Odun kırmadınız mı oğlum birazcık? Azıcık odun kırsaydınız ya. 53 yaşındayım. 53 yaşında. Ha, 10 tane çocuklar işte böyle kaldı. Eşim zaten hastaydı. Bağırsak kanseri vardı şimdi. 3 sene oldu öleli. Biz böyle kaldık ortada yani. Yorulmayayım olur mu? Ha, mahvoldum ki. Ama ne yapayım, mecbur gidiyorsun. Gitmesen karnımız doymuyor. 13 yaşında evlendim. Cahillik başa bela işte. Cahillikten de, sürünmekten de. Geldim geleli şu çek çek omuzumdan inmedi. Geldim geleli. Hiç hiç. Araba da varsa da gitmiyordu. Ay benim adam da biraz şeydi. Yani hastalıktan gidemiyordu zaten. Hep devamlı bundan, ben devamlı bundan gidiyordum. El arabasından gittiğim var, çuvalla gezdiğim var. Çok çok.
2000'de doğdum ben. Çok hastalık da geçirdim yani ben menenjit hastalığı da geçirdim. O yüzden kulaklarımda arızalık da var. Çok durumumuz yok yani bizim. Daha önceden çadırda oturuyorduk. Yani çok yani süründük yani orada burada çok yattık. En son burayı bulduk. 3 aydan beri kirayı veremiyoruz. Evde tek çalışan benim. İşte birazdan kağıda çıkmam zorundayım yani. Diyeceğim kardeşlere ekmek yemek getireceğim. Yani kağıda çıktığımda bazen iş oluyor, bazen olmuyor. Bazen olduğu zaman 20-30 alıyorum, bazen hiç olmuyor. Bazen hani aç da geliyoruz yani aç da kalıyoruz evde. Bu abi yani bizim hayatımız.
Evimiz yurdumuz mu var? Adam çık dese çıkacağız. Nerede kalacağımız bellisiz. Şu an dışarıda sayılırız. Çıkamıyorum da bazen belimde iki tane fıtığım var. Bazen çıkabiliyorum, bazen çıkamıyorum. Gene işte Allah razı olsun devlet tarafından işte geliyor 10 lira, 5 lira onlarla idare ediyorum.
Kağıt topluyoruz biz. Onunla geçiniyoruz. Kağıda bir gün gitmese aç kalıyoruz. Evde şu anda çocuklar evde ekmek bekliyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz abi şu anda.
Bir tek dulluk maaşı alıyorum. 550. Kiram 600. Ama veremiyorum bak sana o da kaldı. Az önce gene geldi ev sahibi kirayı istedi. Dedim şu an yok. 15 gün var işte maaşımı almaya. Verebilsem bir tanesini vereceğim. Öbürkü gene kalacak. Zaten onlar oldu mu buradan çıkaracaklar tabii. Buraya okul mu yapacaklar, ne yapacaklarsa zaten kıracaklarmış onu. Yıkılana kadar dedi adam oturur. Oturur ama burası olduğu vakit havaya girdi. Yarın öbür gün olacak, onlar bu tarafa geçecek. Bizi gene çıkaracak. Biz nereye gideceğiz bellisiz. Çok zor, doğru, doğru. Ha böyle kaldık ortada.
İş arıyorum abi. Çok arıyorum ama veren yok. Zaten söylüyorlar kapıdan geri girmez. Romansın diyor, sen gelme diyor yani. Her gün yani iş aramaya gittiğim yer var. Yani madenler var, Dudullu var, tekstil işleri dediğim. Yani onlara da gittim. Zaten roman dediği zaman da yani insanlar yani afallıyor yani zaten çingelesin diyor. Bize gelmez diyor. Yani çalışamazsın diyor, yapamazsın diyor. Git diyor kendine başka bir iş arayın diyor. Çok yani iş aradık abi. Çok iş aradık. Romanlar da aşağılarlar, insanlar da aşağılarlar.
Görüyorsun halimizi. Aha koca delikanlı çocuklar işsiz. Kimse vermiyor, okumaları yazmaları yok ki. Kim verecek onlara iş? Ha koca çocuklar bak.
Ekmek getirmediği zamanlar oluyor abi. Bazen fırına gittiği zaman 5 lira verden bir çuval bayat ekmek aldık ki onunla idare ediyoruz bir hafta filan. Askıda dediğim gibi işte ekmek yazıyor dedin ya abi. Kimileri veriyor, kimileri vermiyor. Ekmek bayat diyor ya da kuru diyorlar. Hiç gelme diyor yani, diğer günleri gel, ertesi günü gel diyor. Olmuyor yani. Zor zaman oluyor yani bizim hayatımızda. Bazen eve aç geliyoruz. Bazen çocuklar diyor ki ekmek yemek yok mu diyor. Ne yiyeceğiz diyor biz. Ya zaten orada insan psikoloji bozuluyor zaten yani. Yani deli oluyor yani insan orada zaten. Zaten kafayı yiyorsun, oraya buraya gidiyorsun. Gene yok abi. Çok aç kalıyorsun.
Evde yağ yok, yemek yok, çayım yok, şekerim yok, çocuklara yemeği bir şeyim yok. Çocuklar baktım açlıktan 2 gün yemediler bir şey. Gidiyorum muhtarlığa. Ben dedim abi dedim çocuklarımı aç. Bana bir karton yiyecek bulacaksın. Tutuyor Allah razı olsun gidiyor. Nereden bulduysa getirdi akşamüstü. Yapıyorum onlara, yiyorlar ama iş işten geçti. 2 gün çocuklarım aç kaldı.
Dün bizim bir komşu geldi. Bize biraz un verdi. Ekmek unu.
Onda da biraz işte bir de gittik komşudan fırın istedik. Zor yani oldu yani ekmek yaptık da onlara biraz işte karnımız doydu.
Biraz makarna var, onu pişireceğim. Başka bir şeyim yok. Bunu da gerçek söylüyorum. Da yalanım yok. İsteyip gelip görebilirsiniz yani. Şu an çok utanıyorum. Yemin ederim utanıyorum. İnan çocuklarım akşam, dün sabah çayla ekmek yedi. Akşama kadar çocuklarım yemedi. Gittim kızdan 20 milyon para alıyorum, hamur alıyorum. Hamur açıyorum, akşam 7'de ekmek çocuklarım yedi. Yemin ederim bak. Gelip bakabilir. Geldiniz gördünüz dolabımda ne var? Dolabımda hiçbir şeyim yok. Şu an dolabımda hiçbir şeyim yok. Bir tek birazcık makarna var, onu pişireceğim. Yani hiçbir şeyim yok.
Sağa sola gidiyorum, oradan pet buluyorum, oradan bir şey buluyorum, oradan bazen demir memir bir şey bulursam satarsam çocuklara ekmek yemek getiriyoruz. Az bir şey bakır buldum, onları yaktım. Sabah da sattım işte o 15 lira para tuttu, onunla da ekmek yemek aldım çocuklarla. Şimdi ne yapacağız onu da bilmiyorum.
Nasıl hissedebilirim? Oturuyorum ağlıyorum. Başka ne yapabilirim? Çocuklarıma üzülüyorum herhalde. Böyle bir şey olur mu ya? Çoluk çocuk aç. Ben orada ne bileyim ben böyle kıvranıyorum. Arılardan duramıyorum. Çocuklarım öyle aç. Ben ne yapabilirim ki? Elimden hiçbir şey gelmiyor. Yani hasta da olsam, şey de olsam mecbur gidiyorum ama 10 milyon ama 20 milyon alıyorum geliyorum. Ne yapabilirim başka?
Devlet mi diyor abi bunu ya? Devlet nasıl desin? Zaten çok aç duruyorsun yani. Devlet diyor ki bir kuru ekmek ama biz onu bile bulamıyoruz şu anda.
Sezer kendine göre işte. Kendine göre bir çocuk yani. Öyle kimseyle işi olmaz. Ben neredeysem o da orada, yanımda. Bazen benden mecbur gelmek zorunda. Bunu çekiyor. Duymuyor da zaten. Bazen ben onu idare ediyorum. O beni idare ediyor. O olmasa daha çok fenayım ben. O hiç yerden çekçe çekiyor bana. Yani getiriyoruz beraber ondan. Yani olmasa da odunumu kırıyor, odun getiriyor. Gene o iyi gene. O gidince askere ben ne yapacağımı daha bilmiyorum yani.
Oduna gitmek zorundayım, kağıda çıkmak zorundayım. Kardeşlerime bakmak zorundayım. Yani hayat bu abi bizim. İsyan çok ediyorsun. Okumaya çok yani isterdim de olmadı. Okula 2'ye kadar gittim. Okuma yazmayı da bilmiyorum. Bu benim.
Bunu kaymakamdan gönderdiler işte. Bu derslere girsin diye. 3'e gidecek, derslerini yapamıyor. Gidemiyor onlar da. Onun için onu devlet gönderdi. Şu an internet yok ki neyle girecek? Benim de almaya gücüm yok ki o her akşam ben 15 milyon nereden bulacağım ona? Her dakika 15 milyon lazım ona. Ben de alamıyorum.
En çok istediğim bana şu kadar bir yer versinler, çocuklarımı içeri sokayım yeter. Yani atmasınlar beni sokağa. Böyle tutulacak bir dalım olsun yeter, fazla hiçbir şey istemiyorum. Hani ne bileyim ben, şöyle 10 metre 20 metre bir yer versinler de çocuklarımı içeri koyayım. Ondan sonra Allah canımı alsın. Bir tek şu çok geri kalan çocuklarımı düşünüyorum.
Allah büyüktür ya. Devlet inşallah bizi de görür. Bir yardım uzatır bize de inşallah.
Ne bileyim şu kızlarımı düşünüyorum. Ne bileyim onların her şeyleri eksik. Her şeyleri eksik. Hiçbir şey alamıyorum, giydiremiyorum. Çorapları yok, ne bileyim giyilecek bir şeyleri yok, yiyeceklerimiz yok, ne bileyim ben. Gördüğün öte yan odada bir divanımız bile yok yani. Onları da çöpten getirdim hep o çek yatakları, o şeyleri. Onlar komple hiçbir şeyim yoktu. Onlar hep bu işte çöpten getiriyoruz. Halı getiriyoruz, ne bileyim ben. Çamaşır getiriyorum, giydiriyorum. Çöpten getirdiğimiz eşyaları giyiyoruz vallahi. Parayla hiçbir şey almıyoruz ki. Onlara kim bakacak? Ben böyle ölsem ne olacak bu çocukların hali? Çok perişan olurlar.
Bugün kağıda çıkacağım. Allah büyüktür. Kağıt toplarsam eve ekmek gelecek. Ama toplayamazsam Allah büyüktür be abi. İnşallah bir şeyler olur ya artık.